Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Ee, gündemle başlayacağım. İnsanlar toplansın. Ondan sonra da e, aklımdaki fikrimde ne varsa söyleyeceğim herkese. Anlatmaya elimden geldiği kadar çalışacağız. Herkese hoş geldi, sefalar getirdi. Salı günü akşamından herkese merhabalar. Kıymetli kardeşlerim. Ne oldu? Komik mi? <laughs> Evet, Beyzam yanımda. Şöyle bir insanlar gelsin, toplansın. Ondan sonra başlayayım. Bir daha bir daha aynı şeyleri tekrarlamak istemiyorum çünkü. Aleykümselam herkese. Yeni gelenler hoş geldiler. Sefalar getirdiler. Evet, bugün e, saat sıfır altı kırk birde e, Elazığ Maden ilçesinde Tepecik Köyü mevkiinde dört nokta ikilik bir deprem meydana geldi. Tabii ki insanlar ister istemez e, böyle biraz doğal olarak böyle bir kasıldılar. Acaba büyük bir deprem mi geliyor? Elazığ tarafı siz diyordunuz öyledir böyledir diye. Ama ve lakin e, konuşacağımız, anlatacağımız çok şey var sevgili dostlar. İsterseniz güne gündemle başlayalım. Heh. En azından iki yüz doksan altı kişiye geldi. Herkese tekrar tekrar hayırlı akşamlar arkadaşlar. Biliyorum e, hani kimi yaklaşan Marmara depremi için, e, kimi Manisa, kimi İzmir, e, kimi Malatya, kimi de e, belki belki de bugün hani Bingöl'de bir deprem var mı, olacak mı, olmayacak mı diye merak edip e, geldi bu akşam karşıma. Ama ve lakin e, bugün dostlar siyah neden giydim? Antalya'nın Elma, Elmalı ilçesinde yaşanan e, ne büyüklüğü ne şiddeti hala ama hala Kandilli ya da AFAD tarafından belirlenemeyen bir depremle hepimiz yıkıldık. Enkaz altında kalan milyonlarca vicdandan hala net bir haber alınabilmiş değil dostlar. Bölgeye ve tüm e, ülkeden kahır ve bela dolu tweet desteği devam ederken iki çocuğun yaşadığı bu travmaya mı yoksa kadına, hayvana ve küçücük çocuklara karşı yapılan bu sapkınlığa mı yer alıp inanın bilemedim. Bilemedim adaletin Hazreti Ömer'le, şefkatin ve merhametin peygamberimle toprağa girdiği bu dünyada kendimize nasıl Allah'ın kulu ya da dürüst, namuslu ve insan gibi insan diyeceğimizi bilemedim. Bilemedim Çanakkale geçilmez diye yedi düvele nam salan atamıza, ecdadımıza Çanakkale'den girmediler ama çanak antenlerden, modemlerden girdiler. Bizi bizden, kimliğimizden, örfümüzden, adetimizden, hatta Türklüğümüzden ettiler sözlerini mahşeri alemde nasıl diyeceğimi bilemedim. Bilemedim dostlar, insanın Allah'tan değil de Allah'ın yarattıklarından daha çok korktuğunu, onlara Allah gibi taptığını, çıkarlar için ne derlerse yaptığını, ailesini, dostunu ve toprağını bile çıkarlar için sattığını nasıl anlatacağımı ya da elimi açıp beni yaradana hangi yüzle yalvaracağımı inanın bilemedim.
Evet, bugün yaşanılan bu vicdan depreminin tarihi hep bir yerde duracak arkadaşlar. İnsan elbet beşer, muhakkak şaşar ama bu şaşkınlığın, sapkınlığın ve vicdansızlığın bedelini de ilahi adalet hepimizden er ya da geç elbet soracak. Şimdi kimse benim ne suçum var, ben iyiyim ya da onlar kötü gibi şeyler demesin. Hakkı yenilenin feryadı arşta, tüy bitmemiş bu yavruların feryadı arşta, toprak altında yatan ecdadın da feryadı arşta arkadaşlar. Arşta, hepsi arşta ama bu arşa çıkan, hatta görmezden gelinen bu duaların da elbet işiten bilen bir Rabbimiz var. Hepiniz bilirsiniz arkadaşlar, ilkokulda hani fen dersi vardı. Fen dersinde öğretmen böyle e, su dolu bir tencereye kapak tutardı ve yağmurun nasıl yağdığını anlamamız için öğretmenimiz bu deneyi yapardı. Hepimize gösterirdi. Buharlaşıp da kapakta toplanan su buharı yağmur misali damlar halinde tencerenin içine düşerdi arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? İşte diyorum ki dostlar, mazlumun ahı da göklerde ve yağarsa emin olun ne yaşadığımız sıcaklar, ne dolular, ne fırtınalar, ne de depremler bu cezanın karşısında kocaman bir hiç kalacak. İnsanoğlu hakkımdır diye yediği hakların, yaptığı haksızlıkların ve sustuğu, kör olduğu doğruların bedelini hakkın gerçek sahibi Allah'tan elbet bulacak. İşte o gün ne taptığınız liderler, ne patronlarınız, ne de kendini bu dünyanın hakimi görenler evvelin ve ezelin gerçek sahibi olan kudret karşısında kocaman bir hiç olduklarını bir kez daha görecekler. Depremler olduğunda bile depremin olduğu bölgenin, bölgedeki düşüncenin, hatta bölgedeki insanların bile ayrıştırılıp hak etmiştir ya damgasıyla kendince verdiğiniz hükümlerin gerçek hüküm sahibi tarafından karşılandığı an herkes alacak alacağını. Kimi yağmurla, kimi doluyla, kimi kuraklıkla, kimi başka bir afetle sınanacak. Kimi içindeki fitneyle alacak bunları. Yıkılmaz denilen sultanlıkları bir gecede yıkan Allah, Musa, Musa'yı Firavun'un saraylarından çıkaran Allah ve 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 ordusuyla, gücüyle kibirlenen Ebrehe'yi koskoca filleriyle beraber küçücük kuşlarla yerle yeksan eden Allah hepimize yine o dersi bence verecek. İnancınız, dininiz ya da görüşünüz ne olursa olsun arkadaşlar. Hepimiz insanız ve unutmayın hepimiz aciziz. Bu yüzden ne olduğunuz, ne olacağınız önemli değil. Bazen başımıza bunlar geliyor, neden geliyor derken haksızlığa ne kadar sustuğumuzu, hak yolunda ne kadar doğru olduğumuzu, haksızlığı ne kadar görmezden geldiğimizi gerçekten bir düşünelim. Düşünelim de adaleti Twitter'lardan arayıp bağışlanmayı sizin ya da benim gibi aziyet sahibi insanlardan beklemeyelim. Bu ülkede istediğimiz kadar Müslümanız, istediğimiz kadar Osmanlıyız, istediğimiz kadar milliyetçiyiz ya da Cumhuriyetçiyiz ya da Atatürkçüyüz dersek diyelim. Geçmişini, örfünü, adetini unutup başka milletlerin kuklası haline geldikçe kendimizi daha çok sapkınlığın, daha çok azgınlığın ve belanın içinde bulacağız.
Ve belki de bu yaşananlar bu yüzden bu bataklığın içinde saplanıp kalacağız dostlar. Yorumlara bakamadım. Odaklanmam lazımdı. Avrupa'yı örnek alarak, Avrupa'yı örnek göstererek ya da Avrupalaşarak hiçbir yere varamayacağız. Kendi kültürümüzden uzaklaşarak diyorum ya, onun bunun kuklası haline gelirsek daha çok Avrupalar bizi kıskanacak. Daha çok yerle yeksan olacağız. Daha çok yerimizde sayacağız. Kimisi Atatürk'le dem vuracak. Kimisi dinle dem vuracak. Kimisi bir şekilde ondan dem vuracak. Kimisi bir şekilde bundan dem vuracak. Olan yine halkı olacak. Ne sağı ne solu. Hep diyorum kimse bana hani siyasetten ondan bundan dem yapıyorsun, şey yapıyorsun demesin. Geçen çıktım canlı yayında e, Marmara e, Kanal İstanbul muhabbetini ortaya söylemiştim. Anlatmıştım ama onda bile hani tutup hemen insanları diyorum ya kutuplaştırıyorlar. Kutuplaştırıyorsunuz ya da öyle bir algı var. Ama diyorum ya ben orta taraftayım. Ne sağcıyım ne solcuyum. E, hangi siyasi parti tutuyorsan hiçbir şeyi tutmuyorum diyorum ya. Allah için doğru konuşmak lazım diyelim ve devam edelim. Bu ülkede sadece adalet istiyoruz ama diyorum ya sadece adaleti Twitter'dan arıyoruz. Sözü fazla uzatmadan, vaktinizi fazla almadan ee, gidelim gideceğimiz yere. Evet, saat sıfır altı kırk birde bugün Tepecik Maden e, ilçesinde, Tepecik köyünde Maden e, Elazığ kısmında e, dört nokta iki büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Marmara'da var mı bir şey e, demeden önce bekleyelim. Bir e, önce dinlemeyi öğrenelim arkadaşlar. Herkese söyleyeceğim söyleyeceğimi. Şu Marmaracılar bir e, uçsun gitsin en azından. Madem öyle Marmara ile alakalı bir şey soranlar. Marmara'da şu an için ben bir şey beklemiyorum. Marmaracıların hepsini bir gönderelim şuradan. Hepsi gitsin. Marmara'da kim varsa. Ee, özellikle e, Doğu ile alakalı konuşacağım. Bugün e, Ege ile alakalı konuşacağım. Akdeniz ile alakalı konuşacağım. Bana kimse burada emrivaki yapmasın. Yeni başladım. Marmaracılar bir gitsin abi. Balıkesirler de gitsin. En azından öyle söyleyeyim. Evet, son elimdeki verilere de bakarak öyle konuşayım. Ee, ezber iş yapmayayım. Ezber iş yapmayı da sevmiyorum. <clears throat> Heh. Evet, son veriler de geldi. Onlara da bakayım. Şöyle son. Evet, Elazığ'da bir deprem oldu. Bu deprem Bingöl depremini ya da Elazığ bölgesinde bir depremi tetikler mi? Ee, biliyorsunuz arkadaşlar Aralık, e, pardon Ocak iki bin yirmide meydana gelen bir Elazığ Sivrice Doğan Yol depremi vardı. Ee, bunu söyleyeyim. O deprem altı nokta sekiz büyüklüğündeydi. O depremden e, sonra herkes işte Kahramanmaraş, Adıyaman hattını konuştu, Hatay hattını konuştu. Her e, programda söylüyorum. Ancak e, bu ileri zekalı mı diyeyim, ya da birilerine göre deli mi diyeyim, ya da çok mu böyle çok bilen mi diyeyim. Çıktı dedi ki böyle böyle e, Kahramanmaraş tarafı değil de biraz da e, Palu, Hazar, e, Bingöl hattına baksak iyi olur. Çok da eleştiri aldım. Hala da alıyorum. Sorun değil. Eleştirilmek varsa çok da güzel yerlere gidiyorum demektir.
E, orayla başlayacağım. Arkadaşlar bugünkü depremden sonra e, gördük ki e, en azından kafamdaki tezim ya da düşüncem aynı yolda devam ediyor. E, ben Maraş'ta, e, Hatay'da e, geçen de belirtmiştim zaten ya da Adıyaman'da, Gaziantep'te büyük bir deprem beklemiyorum. Olası depremlerde dört buçuğu geçecek bir deprem beklemem ya da e, yanıma da olsa beşi geçecek bir deprem beklemem demiştim. E, geçen gazeteci arkadaşlara ama ve lakin özellikle Elazığ, Palu, Hazar, e, Bingöl merkez dahil, özellikle Karlova kısmı dahil buralara dikkat edilmesi gerek demiştim. Burada büyük bir deprem bekliyor musun kardeş e, derseniz hayır beklemiyorum şu an için. Şu son veriler de gelsin. Heh, geldi. Yerinde bakayım. Arkadaşlar bugünkü Elazığ depreminden sonra sonuna kadar e, diyeceğim laf şu. Özellikle Erzincan e, kısmı ve Tunceli e, de dahil olmak üzere, Erzincan Tunceli sınırı da dahil olmak üzere oraya bakmak lazım. Burada ne beklersin, ne olur, ne biter onu da söyleyeyim tam yeriyle beraber. İyice artık açtık, birilerinin zoruna gitse de güzel şeyler yapıyoruz. Çok da seviyorum. O eleştiri yapan kişiler siz kıskanıyor. Sorun yok arkadaşlar, sorun yok. Eleştiriliyorsak diyorum ya, bal veren peteğin sineği de çok olurmuş. Hiç sorun değil. Ee, Pülümür Tunceli. Hı. Evet. Pülümür Kemah bölgesi. Tunceli Pülümür, Erzincan Kemah. Hatta ve hatta bunun içine Gümüşhane Kelkit üçgeni de koyarsak yanılmayız. Ama özellikle görünen Kemah ve Pülümür, Erzincan Üzümlü, Erzincan merkezi dahil dört nokta altı büyüklüğünü geçmeyecek. Önümüzdeki günlerde bir deprem buradan hissedilir bir deprem, e, üç nokta yedi işte belki dört nokta bir büyüklüğünde bir deprem meydana gelebilir. İlk söyleyeceğim bu. E, Bundan sonra fazla videoları uzun tutmayacağım ama bu girişimi neden yaptım? Çünkü diyorum ya gerçekten toplumsal olarak çöktük bittik. O yüzden e, belki de artık içimdeki baba çığlığının, ben, benim de bir kızım var, dışa vurumuydu sayalım. Malatya ile alakalı bir şey der misin? Malatya'da bir şey var mı? Hayır, ben Malatya'da bir şey beklemem ama Elazığ e, özellikle Hazar Gölü'nün, diyorum ya kuzey doğusu demiştim. E, Palu, Hazar kısmı. E, oralara bakılması lazım. Büyük bir deprem gelir mi? Hayır, ben beklemiyorum. Burada da Elazığ'da da Malatya'da da özellikle Elazığ için konuşuyorum arkadaşlar. Bingöl'de dahil. Böyle patlasa çatlasa hep söylüyorsunuz ya e, ne olur ne biter diye. dört nokta dokuz büyüklüğünü geçecek bir deprem beklemem. Yani beş belki bile zorlanır ama e, beşin üstünde, üstünde bir deprem beklemem. dört nokta dokuz çıkıyor benim değerim. Muş'ta bir şey bekler misin, beklemez misin? Önce Doğu ile başladık arkadaşlar. Çünkü Doğu benim için önemli. E, Doğu'yla e, başlamam lazım. Ben bu sene özellikle Doğu'nun diyorum ya aktif olacağını düşünüyorum. İsteyen kınasın, isteyen sınasın, e, ne derse desin. Doğu, Doğu, Doğu diyorum. Doğu diyorum, yine Doğu diyeceğim.
Arkadaşlar Muş e, bölgesine baktığımızda Muş'la alakalı bir şey şu an için önemli bir bulgu yok. E, oradan hani gelecek işte dörtlük bir deprem de yok ama üç küsürlük, iki küsürlük depremlerde gelme imkanı var. Malatya'ya söyledim, Elazığ'ı söyledim, Muş'ta söyledim, Erzincan özellikle söylemek e, zorundaydım. Tunceli, Pülümür ve Erzincan, e, Kemah, Üzümlü de dahil olmak üzere o bölgeye bakmak lazım. dört nokta altı büyüklüğünü geçmeyecek depremler oradan yani deprem e, söyleyeyim, depremler değil deprem e, gelme ihtimali var arkadaşlar. Doğu ne zaman aktifliğini kaybedecek? Kardeşim e, ben iki bin yirmide bir video çekmiştim. Belki bu sene demiştim hani Kuzey Anadolu fayıyla Doğu Anadolu fayının böyle artık bir çarpışmasını izleyebiliriz diye. Ki akabinde gelen altı nokta sekizlik Doğan Yol Sivrice depremi beni bayağı kuşkulandırdı. İlla ki orada bir yırtılma varsa yukarıya da e, bir ivme kazandırdı. Bu da belli zaten. Beklemek lazım, onu bilemem. E, öyle söyleyeyim ben size. Bursa, Bursa. Şimdi baştan başlayalım. E, önemli yerleri sayacağım. Gördüğüm ettiğim bu arkadaşlar. Gelelim e, ikinci önemli bölgeye. Uzun zamandan beri hep Çanakkale diyoruz. Saros Körfezi diyoruz. İşte e, konuşmuyorsun, etmiyorsun, Biga diyorsun, işte karasallıktan diye vuruyorsun. Arkadaşlar uzun zamandan beri özellikle Baba, Baba Burun, Babakale açıklarından e, İskele Adası'na doğru uzanan bir e, deprem sismik aktivitesi var. E, bu yüzden hep diyorum e, özellikle bence bu sene bakılacak ikinci yer arasında özellikle Saros Körfezi açıkları ya da Ayvacık açıkları, İskele Adası da dahil o kısma bakmak lazım. Çünkü baya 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 bir gergin bence orası. Ee, hani o hep diyorsunuz ya ya da demeye çalışıyorlar ya büyük bir deprem nerede olur diye. İşte beş nokta yedi, altı nokta üç, altı nokta dört arasında bir deprem. Oradan gelse de bu sene şaşırmam ama bu sene için söylüyorum. Şimdi hemen e, yanlış algılanmasın. Burada beni izleyen iyi ya da kötü medya mensupları da var. Onlarla e, ilgili çünkü hemen ağzından çıkanı lap diye ortaya atıyorlar farklı bir şekilde. Ondan söyleyeyim. Abi İstanbul depremi için Ahmet Ercan iki bin kırk beş diyor. Arkadaşlar burada e, beni takip eden herkese söyledim. Bir daha söyleyeyim. Bakın Ahmet Ercan olsun, Naci Görür olsun, Oğuz Gündoğdu olsun, kim olursa olsun. Beni takip eden etti. Benim yazılı olarak, e, görsel olarak her şeyimi biliyorlar. Biliyorsunuz. Gelip bana Ahmet Ercan böyle söylüyor. Naci Görür şöyle söylüyor. Öyle olmuş. E, bana söylemeyin. Kendi düşünceleridir. Saygı duyarım. E, ama ben diyeceğimi dedim Marmara ile alakalı. Tanımayanlar da okumayanlar da girsin e, sayfama okusunlar. Abi Kırklareli'ndeyim. Diyarbakır, Lice, Kulp'ta sismik. Diyarbakır. Diyarbakır'la alakalı bir şey beklemiyorum arkadaşlar. Nereden çıktı? Sismik boşluğa ne diyorsunuz? Kim diyor sismik boşluk varmış orada? Kulp'ta. O söyleyin de getirin karşıma. Balıkesir beş nokta altı olur mu? Yok arkadaşım yok. Şu an bir şey olmaz Balıkesir. Yok. Şu an bir şey beklemiyorum oradan. Önemli olan diyorum ya. E, Manyas, Gönen, Biga e, ve Ayvacık Karasallı. Karasallık olarak o bölgede.
İzmir'e büyük etkisi olur mu? Ya, tövbe estağfurullah, tövbe ya, sabır Allah'ım. Arkadaşlar beş buçuk Ayvacık depremini yaşadığınızda, beş nokta yediyi yaşadığınızda, beş nokta üçü yaşadığınızda İzmir ne kadar etkilendiyse o kadar olacak. Elazığ, Palu, Hazar fayı hattı hakkında ne düşünüyorsunuz? Söylemiştim. altı altı buçuk arası deprem üretme potansiyeli var. Bu hat önemli bir hat. Dikkat edilmesi lazım. Özellikle e, bu iki üç aylık periyotta özellikle doğuya dikkat edilmesi lazım diye düşünüyorum. E, düşüncem bu. E, kimseye burada şimdi herkes tek tek e, bir daha başlarsak olayın tamamına işimiz var. on altı dakika gitti zaten. beş altı dakikası e, zaten gündemle alakalıydı. Bir daha söyleyeyim. E, yirmi bir otuz kimse kusura bakmasın. Ben buraya yirmi bir otuz diyorsam herkes gelecek arkadaşım. Bitti. Sonradan da seyreden seyretsin yani. Tamam. Alabilirsin kızım. Aleykümselam. Şimdi baştan toplayayım arkadaşlar. Önemli iki tane bölgem var benim. Özellikle bu hafta ve sonrasında. Bir Erzincan dedik, Kemah ve Tunceli Pülümür sınırda dahil. O kısım dört nokta altı büyüklüğünde deprem e, gelme şansı var. İki. E, Ege Denizi, Kuzey Ege Denizi açıklarına bakmak lazım. Saros Körfezi ve Ayvacık da dahil. İki. E, eğer bu sene için büyük bir deprem hani konuşulması gereken yerler arasında diyorum ya hep Doğu, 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 ben hani Doğu'yu dikkat etmek lazım bir. İkincisi olarak da e, ben Marmara'yı falan değil de Marmara'nın güneyi özellikle e, Biga, Çan, Yenice, Manyas e, ve Ayvacık da dahil o karasallığa bakmak lazım diye düşünüyorum. Ve açıkları e, özellikle buranın benim için önemli. Başka yerde büyük bir deprem olur mu olmaz mı? Hayır, beklemiyorum. Ne Muğla'da, ne Burdur'da, ne Antalya'da e, hiçbir yerde büyük dördün üstünde bir deprem şu an için beklemem şahsen. Tabii ki en iyisini bilen Allah ama elimdeki veriler, parametreler şu an için bu. Bingöl depremi kaç şiddetinde olur demiştim Sema Hanım. Olası Bingöl Karlova tarafından kırılırsa yedi küsürlük depremler ortaya çıkar. Ama Palu Hazar hattı ya da Bingöl merkez hattı kırarsa da altı nokta ikiye varacak depremler üretme şansı var. Sıkıştırma devam etse Lice fayının kırma ihtimali çok yüksek ve beş üzeri olabilir. Tarihsel verilere bakarak söyledim. Arda Çakır devam et o zaman kardeşim benim. Bitlis Zagros fay hattını ben burada uzun süre konuştum arkadaşlar. Kimse bana hani burada şey yapmasın. Bitlis Zagros'tan dem vurmasın. Ben Diyarbakır'da bir deprem beklemiyorum değerli kardeşim. İstanbul hakkında fikriniz? İstanbulcular hiç beklemesin arkadaşlar burada. Marmara ile alakalı bir düşüncem yok şu an. Olacağı zaman da söylüyorum. Herkesi tek tek burada e, aynı muhabbetleri yapacak değilim. Maraş kırılırsa kaç büyüklükte olur? E, Mehmet kardeşim geçen haberimi paylaşmıştım. Beşin üstünde bir şey beklemem şu an için. İzmir hakkında fikrim, İzmir'le alakalı arkadaşlar Menderes'te depremler oluyor. Gümüldür tarafında depremler oluyor. Açıklarında da depremler var. Geçen e, İzmir Körfezi açıklarında bir deprem meydana geldi.
Hani küçük küçük mikro depremler. Bu da gösteriyor ki hem Sakız Adası e, hem Karaburun e, kısmı açıklarında üçlük dörtlük depremlere hazır olun mesajı veriyor. Sana deprem adam... Yok, ben deprem adam değilim ya. Bana bir şey demeyin ya. Ahmet Yakut deyin yeter. Hani kimse, ben hani burada bilgimle falan kimseye caka sattım da yok. Ama bazen o kadar saçma salak sorular geliyor ki. Ben deprem adam falan değilim. Akdeniz'deki depremler peki? Akdeniz açıkları önemli arkadaşlar. Ee, bu sene diyorum ya, iki konuşacağımız yerden biri belki Akdeniz olacak. Özellikle Girit ve e, Kos Adası'nın güneyi. altı ya da üzeri depremler oradan gelirse şaşırmam. Bingöl ne olur? Neyse, toparlayayım ben konuyu. Ee, bir dakika şurada, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hadi bay bay. Balıkesir Susurluk'tayız. Manyas'ın dibi. Doğrudur. Arkadaşlar ben konuyu toplayayım. Bugün bayağı bir dağıldım. Farkındayım. Ee, şöyle söyleyeyim ben size. Özellikle bu hafta Erzincan, Kemah, Tunceli, Pülümür o aralığa dikkat etmek lazım. Ne olur ne biter. dört nokta altı ben diyorum ama beşi geçecek bir deprem beklemez o bölgeden. Bingöl'de, e, Elazığ'da ya da ne bileyim Malatya'da şu an için büyük bir deprem beklentim yok. Öyle söyleyeyim. Bir, ikincisi Maraş'ta, Antep'te olan depremleri de görüyorum. Adana'daki depremlere de bakıyorum. Ee, ve ayrıca diyorum ya, o bölgedeki mikro depremlerin hepsine, şu an Osmaniye dahil hepsine baktığımda ben bu sene hiç yani Hatay'dan, Maraş'tan aman aman altın üstünde işte büyük bir deprem olacak gibi hiçbir şey beklemiyorum. Ee, düşüncem bu. İkincisi, ikinci önemli yer, bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Marmara, özellikle güney diyorum ama e, Kuzey Ege açıklarını biraz konuşacağız gibi Saros açıkları ve Ayvacık açıkları, oraya bakmak lazım. İki. Üçüncü olarak da son artık konuyu toplayayım. Ee, nerede ne olursa olsun, Zonguldak'ta olursa olsun, Tekirdağ'da olursa olsun, Yalova Çınarcık fayı, Çınarcık Çukuru, e, Adalar fayı, ne bileyim Antalya Manavgat fayı, ne olursa olsun ben burada elimden geldiği kadar herkese tek tek bilgi veririm. Sizden ricam ne olur insanlık adına, insan adına kimseden bir şey talep ettiğim yok. Ee, sadece dinlemesini bilin arkadaşlar. Ben burada çok şey söyleyecektim bu akşam ama gerçekten yersiz, sorun yok. Manyas depremi aksları ne kadar etkiler? Bunun buradan neyse.
Bir dakika. Şunu da söyleyeyim, ondan sonra bakayım. Sizce Türkiye'deki eski sönmüş büyük fay hatları İstanbul gibi yerlerde canlanma ihtimali var mıdır hocam? İlmi veren Allah'tır. Ee, İstanbul'daki fay hatlarından bahsettiğim değerli kardeşim. Karasallık olarak yeni yeni faylar var. Genç faylar var. Genç etkileşim faylar var. Ama İstanbul ya da Marmara'nın en çok etkileneceği fay da Marmara içinden geçen faydır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, gerçekten sağlıkla kalın. Gerçekten huzurla kalın. Manyas'ta deprem olursa Akhisar'da ne hissederim ee, diye soran arkadaşlardan da Allah razı olsun. Ee, İstanbul'da deprem olursa Malatya'da hisseder miyim? Antalya'da hisseder miyim? Diyen arkadaşlardan da razı olsun. Ben bundan sonra yapacağım edeceğim her şeyi biliyorum. Ee, ben fazla burada çıkmayacağım. Sadece yapacağım edeceğim şeyleri edeceğim doğrultuda devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Ee, Doğu özellikle Erzincan, e, Tunceli, Pülümür tarafına bakacağız. Bir kez daha toplayayım. Kuzey Ege, Saroz açıklarına bakacağız. Kendi <laughs> Ordu ile alakalı da bir şey olsa söylerim. Kendi... Allah razı olsun. Yayını kaydedeceğim. Canlı yayını bir daha seyretmeyenler izlesin. Biraz ee, kendine mesaj alsın. Burada olan arkadaşlara sorayım, kaç arkadaş deprem anında neler yapacağını biliyor. Neyse arkadaşlar, sabır sabır. Aynen sabır. Çanakkale açıkları üç nokta sıfır olmuş. Doğrudur. İlmi veren Allah. Düşüncem o. Zaten dedim diyeceğimi. Tunceli'ye de selamlar olsun. Yorumları kapatacağım da insana insan gibi değer vermek istiyorum bu ülkede. Keşke insanımız da insan olsa da anlasa insanın halinden. Ama herkes kendi benliğini, bencilliğini düşündüğü için e, Manyas'ta deprem olsa Akhisar'da ne yaparım diye böyle kafa olduğu için vallahi billahi ben fazla bir şey anlatmaya gerek yok. Sadece ben bundan sonrasını ilahi adalete bırakıyorum. Bundan sonra hani bilmiyorum, Allah gerçekten çok e, merhametli. E, sen ben ya siz ya da ben e, yaradan olsak şu insanlığı ortadan ikiye yarar. Şu dünyanın dibine sokardık. Ama Allah gerçekten merhametli. Ben bundan sonrasını e, ilahi adaletten zaten en iyi şekilde bulacağımızı biliyorum arkadaşlar. İç Ege için dört buçuk demiştiniz, aynı mı? İç Ege'de büyük bir şey beklemem. Beşi geçecek bir deprem beklemem arkadaşlar. Kısa ve özellikle. Aynen. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kader neyse o, Allah ne derse o. Amenna ve sadakna. Zaten bir şey demiyorum. Aynen öyle. Yok niye sıkacağım ya? Kendini bilmezler için niye sıkacağım ki? Keşke artık. Neyse boş ver. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.